Programımıza hoş geldiniz. Dinlerin insanlık dünyasına kattığı aslında en bariz ve en belirgin özellikler merhamet ve şefkattir. Din merhametsiz ve şefkatsiz olmaz diye çok net olarak söyleyebiliriz. İslam tarihinde dindarlık iddiasında bulunup da merhametsizliğin ve şefkatsizliğin en ileri seviyelerini gösteren insanlar geldiler ve geçtiler. Halen bu tarz manzaralar sergiliyorlar. Bunların İslam'ın özüyle, ruhuyla uzaktan ve yakından bir alakası yok. Şimdi yaşamış bazı numuneleri Hazreti Peygamber sonrası dönemden vereceğim ki nasıl bir aslında uç noktalara kaydıklarını görelim. Aktaran kişi sahabelerden Ubade İbni Kurt radıyallahu anh şöyle anlatıyor ki kendisinin vefat haberiyle ilgili aslında durumuyla alakalı. Ubade İbni Kurt radıyallahu anh savaşa çıktı. Döndüğü zaman Ehvaz denen bir yer var. Yakın bir yere geldi. Derken ezan sesi duydu. Cemaatle namaz kılmak için gitti. Fakat hariciler onu yakaladılar. İşte harici dediğimiz grup Kur'an hafızı, zihnine Kur'an'ı doldurmuş. Fakat Kur'an'ı kalbine ve ruhuna dolduramamış, kalbini Kur'an'la doyuramamış, ruhunu Kur'an'la teskin edememiş insan modeli. Peki bu kalp Kur'an'la doymadan, ruh Kur'an'la dolmadan insanda nasıl bir davranış modeli ortaya çıkar? Merhametsiz ve şefkatsiz bir insan modeli ortaya çıkar. Sonra ne oluyor? Haricilere kendisini Ehvaz'da yakaladıkları zaman şöyle diyor Hazreti Ubade radıyallahu anh: Müslüman olduğum zaman Allah Resulü'nün benden hoşnut olup kabul ettiği şeyi, yani kelime-i şehadeti siz de kabul edin diyor. Ben Müslümanım diyor yani. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammed abduhu ve resuluhu diye onların yanında bunu söylüyor. Fakat onlar ne yapıyorlar? Sen Müslüman değilsin diyerek onu öldürüyorlar. Yine benzer bir hadise Hazreti Zühre İbni Haviye radıyallahu anh'la alakalı. Yine o da Allah Resulü sahabelerinden ki Kadisiye Savaşı'nda bulunmuş. Yıllarca cihat ediyor ve haricilerin bulunduğu bir muhitte haricilere karşı savaşırken şehit oluyor ve haricilerin başı konumunda bulunan Şebib Şöyle diyor, bunu kim öldürdü diye soruyor. Fadıl ismi birisi cevap veriyor. Ben öldürdüm diyor. Bunun üzerine şöyle diyor. Hazreti Zühre'ye seslenerek, ey Zühre diyor, vallahi sen sapıklık üzere öldürüldün. Nasıl da öyle dalalet üzere öldürüldün? Oysa Müslümanların birçok günlerinde sen efendice ve zengince yaşadın. Nice müşrik ordularını yenilgiye uğrattın. Onları nice şehir ve kasabalarını fethettin diye sesleniyor. Ve kendi algı dünyasında bu tarz kişiler Kur'an'ın aslında sadece bir fikir kitabı olmadığını algılayamadıkları için Kur'an'ın lafzını ezbere bilmeyi, Kur'an'ın derinliklerini, sırlarını anlamak, Kur'an'ın istediği hakiki insan modelini yaşamak olarak zannediyorlar. Yaşadıklarını düşünüyorlar kendilerini bu anda çok beğendikleri için ve acımasızca davranışları çok rahat olarak sergileyebiliyorlar. Oysa Kur'an'da Cenab-ı Hak Kur'an'ı getiren Hazreti Peygamber'i alemlere rahmet olarak nitelendirirken ve müminleri kafirlere karşı izzetli, birbirlerine karşı son derece şefkatli olarak nitelendirirken ve La ilahe illallah cümlesi için hayatlarını feda eden kişiler olarak nitelendirirken karşılarına kelime-i şehadeti söyleyen bir kişi gelmesine rağmen o kişiyi Hazreti Peygamber Müslüman olarak saymasına rağmen ki Hazreti Ubade vurguluyor. Ben kelime-i şehadeti getirdiğimde Allah Resulü bunu kabul etti diyor. Yani sen Müslümansın dedi diyor. Siz diyor kelime-i şehadeti getirmeme rağmen diyor beni katlediyorsunuz diyor. Yani siz aslında orada dikkat edilirse onların Hazreti Peygamber'den daha ötede, kraldan ötede bir kralcılıkla Müslümanım diyene sen Müslüman değilsin diyerek nitelendirmeleri yatıyor. Ve burada çok ileri noktalara varan davranışları da şu. Sahabelerden Abdullah bin Habbab bin Eret radıyallahu anh ve hanımı Küfe'de yolculuk yaparlarken haricilerin bulundukları bir bölgeden geçiyorlar. Hariciler onu yolda çeviriyorlar ve ona soruyorlar. Yani Ali'den yana mısın değil misin diye. O da sorguları şu tarzda cereyan ediyor. Ben meseleyi okursak daha rahat oturacak. Ali'nin yanına Küfe'ye giderken Esremeddar denilen yerde Abdullah bin Habbab'la karşılaştılar. Beraberinde karısı ve çocukları da vardı. Şöyle dedi. Bu Resulullah'ın ashabından bir adamdır. Biz ona durumumuzu, işçilerimizi ve çıkış noktamızı soralım. Derhal yanına gittiler ve sordular. Şöyle cevap verdi. Sizin şahsınıza gelince hayır diyor. Fakat Resulullah'ın şöyle buyurduğunu duydum. Benden sonra bir kavim gelecektir. Kur'an okuyacaklar fakat hançerelerini, yani gırtlaklarından aşağıya Kur'an geçmeyecek ve okun yaydan çıktığı gibi dinden çıkacaklar diye söylüyor. Sonra Abdullah bin Habbab radıyallahu anh'a Hazreti Ali hakkında düşünceleri soruyorlar ve sonra sen kafirsin diyerek hem Hazreti Abdullah bin Habbab'ı hem hamile karısını ve çocuklarını orada katlediyorlar.
Oysa tamam kendisi belki suçludur onların gözünde. Hanımı da suçludur çünkü Hz. Ali taraf olarak. Fakat karnındaki o masum bebeği günahkar olarak görmeleri, onu da katletmeleri noktalarında aslında nasıl bir gaddarlık, nasıl bir merhametsizlik ve şefkatsizlik taşıdıkları görünüyor. Ve Kur'an'ın kendi hükmüne göre kim bir masum kişiyi kasten katlederse bu manada ebedi cehennemde kalacak diye Kur'an'ın lafızlarına zahiren bir ifade bulunuyor. Bu ifadeyi de ezbere bilmene rağmen kendilerine oradaki ifadeyle muhatap olduklarını kondurmuyorlar. Allah böyle merhametsiz, şefkatsiz olmaktan cümle ümmeti Muhammed'i korusun. Kalbi merhametle dolu, ruhu şefkatle dolu olarak Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın sünnet-i seniyyesine tabi olup o yola yürüyen hakiki müminlerden, hak müminlerden cümle bizi Cenab-ı Hak hakiki kullarından eylesin. El Fatiha.